Merhabalar Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Devam etmeden önce videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Diriltilen aşk, bakın Barış Baktaş, Yağmur'u geri kazanmak için ne yaptı? Yüksel. Gümüşlük'te başlayan hikaye gönüllerde yankılanıyor. Eğlence dünyası daha önce böyle bir aşk hikayesi görmedi. Son yıllarda Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel'in gizli ayrılığı, Oktay Ekinci ile ilgili dedikodular. Ve sonunda o büyük aşk hikayesi. Her şey bir dizi gibi gelişiyor. Ama bu sefer gerçek hayatta. Barış Baktaş'ın yeniden toparlanmak için attığı adımlar. Yağmur Yüksel, sadece aşkı değil, aşkın kendisini de yeniden tanımlıyor. Barış ve Yağmur, eski televizyon yıldızları ve sık sık konuşulan bir konu. Uyumlu kişisel ilişkileri nedeniyle, ayrıldıklarını duyurmadan önce sessiz sedasız hayranlarını kaybetmişlerdi. Ayrıldılar mı sorusu hızlı bir şekilde geri döndü. Söylentilere göre Yağmur'un Oktay Ekinci ile yakın bir projede yer alması. Yeni bir aşk söylentileri yayıldı. Ancak asıl çıkış Barış Baktaş'tan geldi. Sessizlikten aşk iklimine, Barış ayrılığın ardından sessizliğini korudu. Olayı ne açıklıyor ne de yalanlıyor. Ancak yakın dostlarına göre Yağmur'un ortadan kaybolması hayatından derinden etkilenmişti. Yağmur'un genç oyuncu için en önemli dönüm noktası oldu. Hayatında ilk adımı, doğum gününde onu geri kazanmak için attı. Ve bu sadece bir doğum günü sürprizi değildi, bu, aşkın yeniden doğuşuydu. Gümüşlük'te duygusal yüzleşme doğum günü partisi düzenlendi. Yağmur'un en sevdiği yer olan Bodrum Gümüşlük'te özel bir yer. O akşam, sadece yakın arkadaşlarının davet edildiği etkinliğe Barış'ın duygusal sunumu gözyaşlarına boğuldu. Hazır bulunanlar. Kili'nin paylaştığı güzel anlar, Yağmur'un kahkahaları, romantik pozları ve sonunda Barış'ın sesi, "Hayat bana birçok rol verdi. Ama seni sevmek hayatımın en gerçek sahnesiydi. Geri dön Yağmur. Yüreğimi bitiremiyorum. Ya da sensiz hikayem." Yağmur'un duygusal patlaması. Bu sürpriz ülkede neredeyse tam bir sessizliğe neden oldu. Başlangıçta şaşkına dönen güzel oyuncu, akşam vakti Barış'ın yanına giderek elini tuttu. Birlikte dans etmeleri gecenin temposunu belirledi. Sosyal medyada aşk yankıları, Barya. Akşama ait görüntülerin sosyal medyada yayınlanmasının ardından hashtag Barya geri mi dönüyor, kısa sürede trend konu haline geldi. Takip eden binlerce hayran. Ekrandaki aşk hikayelerini ve onları sosyal ağlarda takip edenler, bu geri dönüş arzusunu şu sözlerle dile getirdiler. Yürekten mesajlar. Herkesin beklediği görüntü, Barış ve Yağmur'un birlikte olduğu yeni bir fotoğraf. Tezer Özlü'nün ayetlerinde gizli mektup. Barış'ın sürprizleri bunlarla sınırlı kalmadı. Gümüşlük akşamı. Tezer Özlü'nün nadir bulunan ilk baskısını özel olarak ithal eden Barış, Yağmur'un bir hayranı kitabın içine el yazısıyla yazdığı bir mektup yerleştirdi. Aşağıdaki cümleler. Özellikle mektuplar dikkatimi çekti, birlikte yürüdüğümüz yolları unutmadım. Bu sef.